Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün bu videoda sizlere 19 Ekim günü gerçekleşecek olan gökyüzü olaylarından bahsediyor olacağım. Bir önceki videomda 18 Ekim tarihine dair bir takım detaylar paylaşmıştım sizlere. Özellikle Güneş-Satürn karesi, Venüs-Neptün karşıtlığı gibi zorlayıcı görünümlerin yeni ay sonrasında bizleri etkiliyor olacağından bahsetmiştim. Zaten 14 Ekim tarihinden başlayan süreçle beraber hemen hemen 18-19 Ekim'e kadar ilerleyen süreçte gezegenlerin gerçekten çok sert görünümleri olduğunu sizlere birkaç video içerisinde anlatmaya çalıştım. Eğer dinlemediyseniz 14 Ekim tarihinde başlayacak olan Merkür Retrosu, daha doğrusu başlamış olan ben bu videoyu yayınladığımda ve bununla beraber 16 Ekim tarihinde başlayacak olan yeni ayın detaylı bir şekilde yorumlarını paylaştığım videolar kanalımda mevcut. Onları dinlemenizi tavsiye ederim. Bu arada hatırlatma olarak Ekim ayı burç yorumlarını ve aynı zamanda 2021 burç yorumlarını da kanalımda bulabilirsiniz arkadaşlar. Onları da eğer kanalda ilk defa karşılaşıyorsanız sizlerle paylaşmak istedim. Evet, ne dedik? Ekim ayı oldukça sert aylardan birisi. Gerçekten 2020'nin hemen hemen en sert aylarından, artık karmik tamamlanmaların, karmik sonlanmaların yaşanacağı aylardan birisi diye birçok videoda defalarca anlatmaya çalıştım sizlere. Gerçekten de Ekim ayında artık taşlar yerine oturmaya başlıyor. Birçoğumuz açısından zaten dereceleri ve burçları özellikle belirtiyorum ki burada kendi haritanıza uyarlamayı kolaylıkla yapabilirsiniz. Bu noktada Ekim ayında meydana gelen bu zorlayıcı açılar içerisinde aslında en zorlandığımız hafta 14 Ekim ve 18 Ekim aralığındaki aslında bu 4-5 günlük enerjilerde, yani 4-5 güne sıkışmış yoğun enerjilerin arasında bir de yeni ayın eşlik etmesi ve yeni ayın açıları da bu 4-5 gün içerisinde meydana gelen gezegen etkileşimleriyle beraber sertleştiği için mecburi zorlandığımız bazı yeniliklerin hayatımıza dahil oluşunu deneyimliyor olacağız demiştim. Ancak 19 Ekim günü çok tatlı bir görünüm var ama aynı gün içerisinde hali hazırda aslında 18 Ekim videomda da bahsetmiş olduğum zorlayıcı bir görünüm daha var. Bunlardan bahsedeceğim bu videoda sizlere, yani 19 Ekim tarihi itibariyle biraz daha rahatlayacağız. Özellikle harita potansiyeli destekleyenler açısından çok büyük şanslar ve fırsatlar da gelecektir. Bunları şimdi sizlere detaylı bir şekilde anlatmaya gayret göstereceğim. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olarak destek olursanız çok sevinirim. Şimdiden beğenebilirsiniz ve yorumlarınızı aşağıda bekliyorum. Özellikle bu süreçte hayatınızda yeni başlayan, kontrol edemediğiniz, sizi zorlayan durumlar ve koşullar varsa yorumlarda benimle paylaşmanızı rica ediyorum. Çünkü gerçekten birçok kişinin hayatında kırılma noktaları yaşatacak bir hafta içerisinden geçtiğimizi de özellikle belirtmek isterim.
Şimdi 17 Ekim tarihinde Ayın Akrep Burcu transitine başladığını görüyoruz. Aslında yeni ayın hemen sonrasında artık Ay Akrep enerjisine girmeye başlıyoruz. Ve bu enerjilerle beraber özellikle 18 Ekim tarihinde biraz daha gizli meselelerin ortaya çıktığı, biraz daha bizlerin zorlanacağı alanların dönüşüm çanlarının çalındığı bir sürecin içerisinden geçtikten sonra 19 Ekim tarihinde son olarak sabah saatlerinde Mars-Jüpiter karesiyle karşı karşıya kalıyoruz arkadaşlar. Mars-Jüpiter karesi de aslında Mars'ın retro olmasından dolayı özellikle geçmişe dair kaçırılmış fırsatlar, geçmişe dair konular, özellikle 2020 senesi boyunca, çünkü Koç ve Oğlak aksında meydana gelen bir görünüm yine aynı alanları tetikliyor. Şöyle bir yılın muhasebesini yapıp ya ben burada yapılması gerekenleri yapmadım, ben burada şu fırsatları kaçırdım, ben burada bitirilmesi gereken şeyleri bitirmedim veya devam edilmesi gereken noktada atalet gösterdim dediğimiz şeylerle ciddi bir şekilde yüzleşebiliriz. Artık şansımızın dönmediğini, artık şanslı olmadığımızı, artık bir şeylerin bizim için iyi gitmeyeceğini düşündürecek olaylar, geçmişle yüzleşmelerle karşı karşıya kalabiliriz. Ancak bu aslında bir nevi 18 Ekim gününün devamı niteliğinde diyebiliriz. Yani 18 Ekim günü itibariyle evet enerjiler çok yoğun bir şekilde bizleri zorlayacak ve 19 Ekim sabahında da bu Mars-Jüpiter karesiyle beraber özellikle burç ve derece verecek olursam Mars 19 derece Koç burcunda retroda ve Jüpiter 19 derece Oğlak burcunda, bu iki gezegen birbirine kare görünüm yapacak. Dolayısıyla özellikle 19 derece civarında artı eksi 5 olarak hesaplayabilirsiniz. Koç, Oğlak, Yengeç ve Terazi burçlarında yükseleni, güneşi, ayı veya önemli kişisel gezegenleri bulunan kişiler bu Mars-Jüpiter karesinden biraz daha sert etki alacaklar açıkçası. Ama diğer burçlar için daha hafif etkilerle geçecektir veya diğer dereceler için de aynı şekilde, yani sizin örnek veriyorum 5 derece Koç burcunda bir gezegen yığılmanız, stelyumunuz varsa bu sizi teğet geçecektir. Yani o kadar büyük bir enerjisini hissetmeyeceksiniz üzerinizde ama tam görünüm yapan, tam da kişisel gezegenlerinizin üzerine vurgu yapan bir açı söz konusu olduğunda mutlaka hayatınıza dair önemli bir farkındalık, önemli bir somut değişim deneyimlersiniz arkadaşlar. Evet, bu Mars-Jüpiter karesiyle beraber özellikle ciddi bir geçmiş muhasebesi süreci içerisinden geçeceğimizi söyleyebilirim. Ve sabah saatlerinde yine artık Ay Akrep Burcu'ndaki transitini tamamlayıp Yay Burcu'na geçecek. Aslında bu iyi bir haber. Yani Mars-Jüpiter karesi meydana geldiği sırada Ayın da burç değiştiriyor olmasıyla beraber biraz daha enerjilerimiz rahatlayacak. Ay Yay burcunda tabii çok rahat ettiği bir konumda olmasa da biraz daha olaylara geniş perspektiften bakabildiğimiz, olaylara, derinlere, gizemli şeylere çok fazla takılmadığımız Ay Akrep enerjisi zararlı bir enerjidir arkadaşlar. Bizi kuşkulara, şüphelere, sürekli olarak bir şeyleri araştırmaya, bir şeylerin arkasındaki görünmeyen detayları görmeye yöneltir ve bunlar tabii zaman zaman bizleri daha çok yorabilir. Özellikle bu zorlayıcı görüntüler altındayken. Ay Yay burcuna geçtiğinde biraz rahatlıyoruz. Yani 19 Ekim sabahında evet zorlayıcı bir görünüm var ama sonrasında artık yavaş yavaş saatlerin ilerlemesiyle beraber Rahat enerjilere geçiş yapacağız. Daha çok kendimize yöneleceğiz. Hayata, dünyaya, keşfe yönelik isteklerimiz artacaktır. Belki yeni insanlarla tanışırız, belki yeni bir eğitime başlarız, belki yeni bir kitap okumaya başlarız. Yani oldukça basit bir durum ama yeni bir kitap okumak bile bizi farklı bir dünyaya götürecektir. Yani o derinleşmiş, o kuşkular, şüpheler, sıkıntılar, gizli meselelerin açığa çıkması, istemediğimiz mecburi sonlanmalar, mecburi başlangıçlardan uzaklaştıracak bir enerji. Ayın Yay burcundaki enerjisi. Biraz akışına bırakıyoruz, biraz teslimiyet enerjisine geçiyoruz ve biraz daha iyimser bakmaya çalışıyoruz karşılaştığımız olaylara. Bu bizi çok rahatlatacaktır diye tahmin ediyorum. Zaten ayın Yay burcunda olduğu günler özellikle seyahat etmek için eğer varsa fırsatınız yeni yerler keşfetmek, yeni kitaplar okumak, yeni araştırmalar yapmak, kendinize yeni ilgi alanları bulmak, dini, manevi, felsefi konularda araştırmalar yapmak, hukuksal konulara yönelmek. Yani biraz daha böyle bizim entelektüelitemizi <laughs> artıracak konulara yönelmek açısından daha iyidir. Ve bu bizi kendimizi iyi hissettirecektir. Ay Akrep enerjisinden sonra özellikle 17 Ekim tarihinde başlayan, bizi biraz hırpalayan Ay Akrep enerjisinden sonra biraz daha rahatlayacağız. Ve sonrasında çok güzel bir görünüm meydana gelecek. Venüs ve Jüpiter arasında çok güzel bir üçgen açı meydana gelecek. Bu aslında birçoğumuz için büyük şanslar demektir. Yani bu 14 Ekim ve 18 Ekim aralığını sıkı bir şekilde, sağlam bir şekilde atlatırsak gerçekten 19 Ekim tarihinde artık öğle saatlerine doğru meydana gelecek olan Venüs-Jüpiter etkileşimiyle beraber birçoğumuz, özellikle haritası destekleyen arkadaşlarım birçoğu güzel fırsatlarla karşılaşacaktır. Özellikle toprak grupları ve su grupları için büyük şanslar vaat ediyor. Venüs 19 derece Başak Burcu'nda, Jüpiter ise 19 derece Oğlak Burcu'nda. Gördüğünüz gibi aynı alanda, yani Mars Jüpiter karesi de 19 derece Oğlak ve 19 derece Koç Burcu'nda meydana gelmişti. Yani burada zorlananlar, belki 19 Ekim tarihi sabah saatlerinde zorlananlar, yine bu 18 Ekim gününde zorluk yaşayanlar aslında eğer haritaları uygunsa 19 Ekim tarihinde büyük bir fırsatla karşılaşabilir. O zorluklara karşı nasıl sıkı durduğumuz bizim açımızdan önemli. Bunu da dipnot olarak sizlerle paylaşmak istedim. Özellikle yine artı eksi 5 derece olmak üzere boğa burçları, balık burçları, balık burçları tabii biraz karşıt görünüm alacak. Balıklar ve yengeç burçları karşıt görünüm alacaklar. Ancak yine de olumlu etkileneceklerini düşünüyorum. Her ne kadar ikilemde kalıyor olsalar da. Bununla beraber akrep burçları, yani özellikle boğa ve akrep burçları, Başak ve oğlak burçları çok güzel görünümler elde ediyor olacak. Dediğim gibi 15 derece ile 23 derece arasındaki bu saymış olduğum burçlardaki bulunan gezegenleriniz, ayınız, güneşiniz veya yükseleniniz önem arz ediyor olacaktır.
Venüs ve Jüpiter bizim astrolojide iyicil gezegenler olarak kabul ettiğimiz iki gezegen aslında. Bunların birbirleriyle destekleyici görünümleri de büyük bir şans, büyük bir kısmet, güzel bir haber, güzel bir etkinlik, güzel bir tanışma, belki güzel bir aşkın başlangıcı, belki parasal anlamda kaçırılmayacak bir fırsatın karşınıza çıkması, belki çıktığınız seyahatle beraber geçirdiğiniz hoş zaman, karşılaştığınız insanlarla yaptığınız hoş bir sohbet, yani size iyi hissettirecek, size şanslı olduğunuzu hissettirecek, hayatın yaşanmaya değer olduğunu hatırlatacak güzel gelişmelerdir. Bu biriniz için çok büyük bir etki olabilir. Bir iş fırsatı, bir aşk fırsatı gibi. Biriniz için ufak bir durum olabilir ama her ne olursa olsun gerçekten sizleri keyifli hissettirecek etkinliklerdir. Venüs zaten aşk, sevgi, güzellikler, para gezegenidir. Bununla beraber Jüpiter şans, bolluk, bereket, fırsatlar gezegenidir. Dolayısıyla bizim hayata bakış açımızı güzelleştirecek ve zenginleştirecek hoş bir görünüm olacağını düşünüyorum. Özellikle artık 19 Ekim tarihi itibariyle şimdiden bu videoyu paylaşmamın sebebi, yani sabredin, bu 3-4 gün boyunca sabredin arkadaşlar. 19 Ekim tarihi itibariyle ki bir tarih daha var. İlerleyen günlerde onun da videolarını paylaşacağım sizlerle. Artık rahatlıyoruz. Ekim ayının meyvelerini toplamaya başladığımız zaman başlıyor 19 Ekim tarihi itibariyle ve bu ilk ve en önemli tarih 19 Ekim. Dediğim gibi öğle saatlerine kadar aslında bu Mars Jüpiter görünümünün enerjisinden sıyrılmayla beraber ya da onun enerjisini de alt edecek biçimde güzel şanslar, güzel fırsatlar, güzel ortamlar, güzel tanışmalarla karşı karşıya kalabiliriz. Şanslı olduğumuzu, dediğim gibi hayatın yaşanmaya değer olduğunu bize hatırlatacak bir değişim olacağını umuyorum. Bu videoyu da bu yüzden sizlerle paylaşmak istedim. Umarım faydalı olmuştur. Umarım artık güzel bir haber vermenin memnun ettiği insanlar vardır. Bazen yorumlara yazıyorsunuz yeter, karelerden, karşıtlardan bıktık, çok haklısınız ama 2020'nin tabiatı ne yazık ki bizleri biraz fazlasıyla zorladı. Zaten bunlar birkaç günlük enerjiler arkadaşlar. Ben o yüzden hani böyle çabuk tüketilecek günlük bilgiler gibi sizlerle paylaşıyorum. Önceden tedbirli olmanız açısından da birkaç gün önce paylaşmaya çalışıyorum videoları. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Videoyu beğendiyseniz beğene tıklayabilirsiniz. Yorumlarınızı dediğim gibi aşağıda bekliyorum. Bununla beraber danışmanlık için bana ulaşmak için evrenselkadimbilgi@gmail.com adresi veya Instagram OPHİKUS astroloji hesabını kullanabilirsiniz. Ama e-postalara daha hızlı dönebiliyorum. O yüzden eğer danışmanlık talepleriniz varsa e-posta yoluyla bana ulaşırsanız daha hızlı bir şekilde dönebilirim. Her birinize mutlu, huzurlu bir hafta diliyorum. Hoşçakalın.